Her günü feda etsek, kanımız sana aksa, durur muydu bu zulüm? Söyle Mescid-i Aksa. Hareketsiz zümreler kınamaktan ibaret. Kınayalım o zaman, kurtuluş kınamaksa. Asrı bulmuş bir çile, işgalci yüzsüz. Kıblemiz Kabe lakin olamaz Kudüs'süz. Nasıl ki Nebimiz oradan yükseldi arşa, yüksel sen de durma bu dava pürüzsüz. Mübarek taşlarında kirli postal izleri, hangi bela getirecek kendimize bizleri? Konuş Mescid-i Aksa, konuş, anlat halini. Bu ümmet mi kıracak çıkılmaz dehlizleri? Vakarını kaybetme, sahibin büyük. Sanma sonsuza kadar sırtında bu yük. Ebabili çoktur, bitmez hüdanın. Esaretin biter, gelir özgürlük.